Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir beş gün önce Jennie ve V'ye benzetilen bir çift gündem oldu ve Jennie ve V'nin sevgili olduğu iddia edildi. Fanların fark ettiklerine göre Jennie'nin konserde Jennie ve V olduğu iddia edilen çiftin yürüyüşünü taklit etti. Bir de Jennie eliyle V'nin işaretini yapıyor. O videoyu izleyelim.
I ain't gonna tell him, babe, I get it, darling. Yeah, you got a situation, stop sweating, darling. Yeah, just cool down, panic, darling. Yeah.
Jennie kesin viral olan o görüntüleri görmüştür ve bunun üzerine konserde o çiftin taklidini yapıyor. Jennie'nin tepkileri gerçekten mükemmel. Her şeyden haberdar olduğunu bize bir şekilde gösteriyor. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.